Vatan için yaşamak da ölmek kadar şereflidir.
Silahlı kuvvetler yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
İhtilalden sonra neredeydin? Nereye saklandın?
Aralandı perde, başladı film. Ezildi ciğerim, özüm kafeste. Diyemedi sustu, lal oldu dilim. Yaştan açılmadı, gözüm kafeste. Bir devri açıp ki kandan yapılmış, ahlak yağmalanmış, töre kapılmış. Fikir dumur olmuş, akıl şaşılmış, kabına sığmadı sözüm kafeste. Aşkı vatan olan veliler onlar. Yardan serden geçen deliler onlar. Ne paye ne ödül dediler onlar. Yalnız bir olana dizim kafeste. Gönlüme bir beste, bir şarkı gibi, gece gökte ayın bir şavkı gibi. Güfteler utansın ayıplı gibi, çalındı, söylendi sazım kafeste.
Ne diyor Akif? Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez.
Bir çocuk, bir anne ve bir bisiklet. Ebede giderken yolda kesafet. Taşır mı gökler ki ağır bu siklet? Maveraya giden izim kafeste. Gölgesi bedeninden büyük çocuklar, vakti indi mevsim güz, ıslak sokaklar. Eylül'ü gürz edip vurur korkaklar, şehadete uzar yazım kafeste. Ten şehri yalandır, ruha kafestir. Yaşamak bir heva, belki hevestir. Şerefle verilen o son nefestir. Şehadete giden özüm kafeste. Şehadete giden özüm kafeste. Şehadete giden özüm kafeste.